Türkiye'nin Avrupa'daki oyun kurucusu, Almanya'da doğdu, futbol eğitimini orada aldı. Karlsruhe, Hamburg ve Bayer Leverkusen'de yeteneğini gösterdi. Bundesliga'da serbest vuruşlarıyla Avrupa'nın dikkatini çekti. iki bin on yedide Milan'a transfer oldu. dört sezon boyunca takımın liderlerinden biri oldu. Serie A'da Milan formasıyla Avrupa'ya dönüş mücadelesinde büyük pay sahibi oldu. iki bin yirmi birde Inter'e geçti. Orada kariyerinin en parlak dönemini yaşadı. İki Supercoppa Italiana, bir Coppa Italia kazandı. Serie A'da şampiyonluk yaşadı. iki bin yirmi üçte Şampiyonlar Ligi finaline çıktı. iki bin yirmi dört yılında UEFA tarafından Avrupa'nın en iyi orta sahası seçildi. Oyun zekası, pas kalitesi ve frikik ustalığıyla adını elitler arasına yazdırdı. Top tekniği ve vizyonu onu her zaman takımın beyni yaptı. O, Avrupa'da yetişmiş Türkiye'nin en komple orta sahalarından biri oldu. Sence Hakan Calhanoğlu, Avrupa'da yetişen en başarılı Türk futbolcu mu?